Pır pa pa pim pır pır.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz Poyraz'cığım?
Dead Rails. Ama bana güvenme.
Evet arkadaşlar, lafı uzatmadan kısa bir konuşma yapacağım.
Yeme. Yeme.
Bakın sizin için elimden geleni yapıyorum. Aa, biz bugün toplam iki saatlik video çektik. Çok uğraştık.
Bazıları olmadığı için siz iki saat değildir diyebiliyorsunuz.
Hayır bak, üç üç video olmadı.
Bak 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 bak.
Ya dört video olmadı bak. dört video olmadı.
Burada da piyo.
Yaptım şimdi, çözdüm sorunu. Oluyor. Abone olduysanız ve like attıysanız lafı daha da uzatmadan hemen geçelim sizi eğlendirmek için.
Tamam gel.
Bu arada ee, şey, bu benim hesap değil.
Gel.
Neden? Çünkü ee, şey neydi?
Çabuk çabuk çabuk. Ezik gelemiyor. Uuu. Cry.
Neden?
Cry.
Çünkü ee, ya pardon, sus bir.
Cry man. Cry. Cry.
Neden ana hesap hesabımda değilim? Çünkü arkadaşlar update sorunu var yani. Your versiyon falan bir şey diyor. Giremiyorum.
Pır pır patapim. Oynayabiliyorsun değil mi?
Ne biliyorum.
Onların iki tanesini, üçünü de direkt yakıta koy.
Mouse sensitivity çok hızlı oğlum, bu ne?
Bu yıldırım çarpıcı niye burada direkt burada niye? Irblet. Sirblet.
Aha, oldu.
Hmm.
Aga ya, benim bilgisayarda bir şey var arkadaşlar. Birkaç gün video gelmeyebilir. Bilgisayarda söyleyeceğim, tamire götür götürmüyor babam, bilmiyorum. Ben böyle çok zorlanıyorum yani oynamakta.
Aga kasaba görürsen ben bir dakikada, ben bir üç dakikada mı ne soyabiliyorum? Söyleyeyim. üç dakikada bir kasaba soyabiliyorum.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Böyle kasıyor işte. Böyle kasıyor, yapacak bir şey yok.
Hadi kasaba gördün mü söyle.
Ha.
Ben üç dakikaya yok üç beş üç ya da beş dakikaya
Bu arada, bu arada arkadaşlar bir videoda söylemiştim, o olmadı. Bakın.
bekle.
Aa, görüyorum. Diğer YouTuber abilerim mesela Samet Karataş, Bakir Kertenkele, Baldibek gibi.
Aga diğerleri nerede? Bir tane daha koysana.
Kanka iki tane vardı. Bekle. Arkadaşlar o üç YouTuber gibi sevdiğim YouTuber'lar.
Ben de çok yorum almak istiyorum da neden almadığımı biliyorum. Ama yirmi bir abone olmuşuz. Size çok teşekkür ederim. yirmi bir aboneyim yani ne kadar yorum alabilirim ki? Yorum rekorum on üç ya. Beğeni rekorum kaç biliyor musunuz, beğeni rekorum yedi. Bu video yirmi beğeni gelirse kimle oynayacağız Poyraz?
Tabii ki de bilmiyorum ben. Aga sen sürsene.
Tamam. Yani arkadaşlar biriyle oynamayacağız da. Bu video yirmi like gelirse üç yok ya boşver. Güzel bir şey yapalım, ne yapalım?
Dur, dur, Abalo oh. Oh.
Oho. Eğer bu video yirmi like gelirse
Aga az önce bir düştüm. Az önce kaydım düştüm oradan.
bekle kanka. Eğer bu video yirmi like gelirse evet düşünüyorum. kırk abone olursak yüzümü yirmi, yirmi like olursa neyi göstereyim?
Yüzünü.
Yok. Oğlum iyi. Kanka izleyiciler yüzümü çok merak ediyor, anında yaparlar. Şimdi hmm, canlı yayın açalım. Kim geliyorsa onunla oynayacağız.
Sürüsü. Unicorn mu? Yok değil. Değil değil, sür biraz.
Ha.
Burada ne babacığı var?
Tamam atlama bak.
Ne babacığı? Babacığı. Dur lan. Tren gider ki. Gider ki o bayağı.
Ya ya gitmez. Bak. Arkadaşlar canlı yayında kim gelirse onunla oynayacağız. Haberiniz olsun yani. Bir de canlı yayının üstüne canlı yayını kapattıktan sonra üç video atacağız. Yani ben söyleyeyim.
Uuu kömür.
yirmi like yaparsanız güzel şeyler olur. Evet arkadaşlar şu anda abone olup like atarsanız bu oyunu bitireceğiz değil mi Poyraz?
Evet al şunu. Koydum bak oraya.
Hadi ben söyleyeyim.
Şunu da alsana.
Ver.
Al onu çantana. Çantayı al çantaya. Yakıta gidiyorum. Çantayı al dedim.
Neyse arkadaşlar. Poyraz arkadaşlar abone oldu ve like attı şimdiden. Biz de o zaman oyunu bitirmeye başlayalım.
E, bitirebilir miyiz? Ama kasabaya asla ölmeyeceğiz. Yani sen kasabaya girmeyeceksin. Ben sana öyle diyeyim.
Ya.
Dur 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 dur. Kömür madeni vardı. Sen neyse şimdiden dur.
Ha kömür mü vardı lan?
Şerif var çünkü.
Nerede?
He.
Allah. Orada dur git.
Vardı ama arkada kaldı. Şerife gireceğiz. Silahlar benim umurumda değil. Sadece sen git onu al.
Arkadaşlar biz hemen madenimizi alalım.
Bak elimde çok güçlü bir silah var. Bu arada bence gel.
üç kömür.
Çünkü zombi gecesi.
Silah varsa bana ver. Silah varsa bana ver ve bana yardım et.
Ben nasıl yardım edeyim?
Koru.
Milk benim ama o sadece kalabalık yerlerde yarar işte.
Koru beni. Arkadaşlar, arkadaşlar geldim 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 geldim.
Koruyamam gel.
Silah ver, silah ver, silah ver.
Güzel. Aga en güçlü silah var elimde galiba.
Oha.
Bilmiyorum.
Oha. Hatalı otobüs.
Zırhlı benimdir ama.
Acaba nasıl bir şey?
Ama zırhlıyım var, o benim.
Bir dakika. Bu ok fırlatıyor.
Ok fırlatmıyor oğlum. Bir şey fırlatıyor ama ne fırlatıyor bilmiyorum işte.
Ok mermisi var. Arkadaşlar ok da alırız. Siz sıkıntı yapmayın.
Bak.
Siz, siz şimdi gecenin tadını çıkarmaya başlayın arkadaşlar.
Oklar diye bir mermi var. Aga oklar diye bir mavi var. Aha. Sadece oklar diye bir mermi şeyi eklemiş. Aga ben Şerif'e gittim zaten.
Oh!
Sen neredesin?
Kanka. Şeyin üstünde, trenin üstünde iki zombi öpüşüyor.
Yemin ederim.
Vallahi öpüşüyor. Trene asla gidemeyeceksin.
Biraz ben kedisine.
Geberiyorum, geberiyorum. Aga geberiyorum. Üsttekiler, üstteki öpüşenleri kestim.
Ha! Artık bu da yok.
Geliyor bak bir tanesi. Yakaladım.
Gelsin.
Bekle ben bir yukarı çıkayım. Ben bir yukarı çıkayım.
Arkadaşlar sizin tek yapmanız gereken tadını çıkarmak. Poyraz sür.
Ben süreceğim ya oğlum, ben Milkman'im. Kasaba gördüğüm an atlayacağım ben bu şeye ya.
Kanka hadi oğlum ya. Big Man'in bir özelliği yok.
Var.
Diyorum da sürmemek için bir şey yok hadi.
Aga bu var ya.
Ha.
Ben bunu yüzde yüz yaparsam yüzde seksen beş hızlı koşuyorum.
Ha. Ha.
Trenden hızlıyım yani.
Ha.
Ee, şöyle bir vuruşumda şöyle dört vuruşumda kurt adamı vura- öldürebiliyorum.
Ha. Tamam.
Böyle böyle dört beş vuruşta da zombi zombiyi kesebiliyorum.
Tamam.
Ne öyle düşün Milkman'e. Çok en güçlü klaslar, en güçlü klas o. Tabii Milk o içince. Kas sadece kasaba görünce söyle.
Ha.
Ya da Gunsmith.
Dur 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 dur.
Şerif.
Dur.
Şerif miymiş o?
Unicorn mu lan o? Vallahi unicorn.
Yok. Yemin et.
Vallahi unicorn. Yemin billahi unicorn gibi.
Yemin et.
Unicorn gibi.
Ama uçar giderim istersen yani.
Olur. Bence de.
Ondan, ondan iki kat hızlıyım bu arada. Ondan iki kat hızlıyım. Hatta senden iki senden daha hızlı bir şekilde. Aga o unicorn'a bakayım ben.
Unicorn o ya.
Bekle lan.
Poyraz değil değil.
Tamam bak şimdi ben yine de böyle durayım. Çünkü Milkman'le böyle dururken
Ha. La pı pı la pı pı.
unicorn değil değil mi?
Ee.
Aga sen sür.
Arkadaşlar, arkadaşlar hemen gitmeye çalışıyoruz.
Aga sür sür.
Ya ne yapacaksın kanka?
Trenle aynı hızdayız. Sür.
Treni mi geçeceksin? Lan.
Evet.
Oh shit. Geç lan treni.
<laughs>
Geçiyor lan. <laughs> Lan geçiyor.
Aga yüzden düştüğü için. Tamam dur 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 lan ciğere geldik dur. Dur lan ciğere geldik.
Ciğer. Ciğer.
Ben ciğeri bir inleteyim şöyle. İçeride çok fazla zombi olabilir ama benden güçlü değiller.
Arkadan şey evde şak şak sesler geliyor.
Ee, e, soyulmuştur. Görev başarılı.
Evet, bana hiçbir bok kalmamış.
Lan.
Treni itiyor oğlum. Treni öyle bir götürmeyi denesene binmeden.
Yok yapamam onda.
Yaparsın. Gidiyordu. Lan! Lan trenin altına. Lan! Poyraz ne yaptı?
Ee, bilmiyorum. Arkadaşlar yardım. Hashtag yardım.
Arkadaşlar olana bakın.
Onun
Çıkar çıkar çıkarmaya çalış çıkarmaya çalış. Lan! Tren yok oldu.
Yerin altına gir.
Oha, oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik, what the fuck? Arkadaşlar olan olaya, olaya bak. What the fuck, oyunu bitirdik. Kanka Discord'dakiler at, Discord'dakiler at.
<laughs>
Lan ne oluyor?
Lan. O başarım kazanıp duruyoruz.
At bunu Discord'dakilere. Acil atman lazım.
Bekle bekle arama arama başlatma.
Başlatmayacağım, başlatmayacağım. Ha? Oha. Lan bu ne? Arkadaşlar videoda olan videoda olan şeye bakın.
Harbi. Arkadaşlar nasıl bir like attınız? Sakin ya. Videoda olana bakar mısınız? Poyraz gece oluyor.
Aga ben yerin altındayım. Sen de geber yeniden başlayak.
Yemin ederim yerin altında mısın?
He.
<laughs> Bakayım yayınına.
Beni yerin altına soktu trenle beraber.
Oha.
Mesela gebersen de geberdin mi sen de?
Bekleyeceğim. Arkadaşlar olan, olan olayı gördünüz mü?
Aga öl öl. Şu an oyunu bitirdik arkadaşlar.
O yüzden de video bitiyor.
Şaka. Hayır lan. Daha devam edeceğiz. Bu bug sayesinde oldu. O bug'ı kim yaptı? Ben. Yani aslında benim sayemde bitirdik.
Acaba bonus verdi mi? Ben niye ölmüyorum oğlum? Hiç hiçbir şey gelmiyor.
Görev bitirdin ya. Oyunu bitirmek görevini ya- yaptın ya. Ve hiç kimse ölmeden.
Ha.
O yüzden sayabilir yani, bitirdik sayabilir. Git şu evin içindeki zombilere öl ya.
Lan?
Brad, Brad, Brad. Bir bonus almışsındır bu arada.
Almış.
Şimdi gir oynamaya bas bas. Oynamaya devam ede basmayacağız. Bonus geldi mi diye bakacağız.
Bence de.
Aga bir sürü başarım aldım bu arada az önce.
Harbi ha, ben de. Son mesafe altmış altı bin mi?
Sen aldın. Ee,
Ne? Oha.
hayır o sona gitti de. O sona gitti. Ben, ben de oraya kadar gittim bu arada. Tren de gitti.
Acaba kaç bonus aldım?
Arkadaşlar video içinde olan olaya bakın. Video içinde olan olaya bakın.
Hayatta imkansız olan bir şeyi başardım.
Gel buraya. Hadi dön. Burada
Dönecek inşallah.
Neyse sana join olacağım.
Cristiano Ronaldo.
Arkadaşlar.
İspanyol cappuccino lemon lomo.
Lan olaya bakın ya, böyle bir şey yok.
Aa, oyunu bitirmemişiz. Bana gelmedi çünkü oyunu bitirmek için bir şeyler.
Sen çünkü başa kadar aldın.
Ama sen bayağı sen bonus almış olabilirsin. Sen bonus almış olabilirsin. Bilmiyorum. Sen bonus almış olabilirsin.
Çünkü büyük ihtimalle almadım.
Bence de almadın. Hı. Ben almadıysam sen de almamışsın.
Ben.
Ben kuracağım bu arada.
Ha.
Sen kurma. Bende araları var ya, ben kuracağım. Aga yaşanan olaya bak ya.
<laughs>
Gel. Ruvaşina kule.
Ya şu olaya bakar mısınız ya?
Yes.
Dünya rekoru kırdık.
Bilmiyorum, on dakikada bitirdik aga alt tarafı.
Bekle lan. Dinamit al.
Hayır, özel dinamit o. Özel dinamit. O bug'ı öyle yapamayız aga.
Nasıl öyle, nasıl özel dinamit?
Ha, bildiğin.
Nasıl bir şey oluyor?
Sen ne yapacaksın? İçini yapmaya devam et.
Kanka hadi söyle ya.
Götüremezsin ki.
Kanka söyle hadi, nasıl bir şey?
Aga bildiğin daire bir şey. Minik daire.
Ha.
Kömür al. Kömür al. Al kömür. Al bebelak kokoloşko. Al savennases.
Biz nasıl treni yerin altına soktuk?
Ne?
Biz nasıl treni yerin, yerin altına soktuk?
Ben ilk önce bir o bombayı patlattım.
Ha.
Öyle öyle bir şeyler oldu işte.
Ha.
Bence güzel oldu. Ya böyle şak diye girilebiliyor evet ama yandan öyle girdim abi.
Allah Allah.
Aga bir kömürü koy.
Arkadaşlar.
Bir kömür... Aga bir kömürü koy.
He.
Diğer kömürü bana ver. Bunu niye buraya?
Al bu.
Ben onu elleyemiyorum. Sen şunu buraya sabitlesene.
Nasıl elleyemiyorum?
Senin şeyin mi elleyemiyorum. Senin şeyinden gelmiş. Buraya koysana. Şuraya şuraya.
Bekle lan.
Li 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 la li la. La li la li li.
Ananı İnşallah bir daha yaşamayız.
Bu arada bulduğum tüm süt şişelerini al. Ama süt dolu olanları bak.
Tamam.
La li la li li la li la. Sen de yanlara falan bak. Sen de şu pencereden sola bak. Hatta mail o Yutoro o amu guzu logo molo. Abi şu pencereden sağa baksana. Sola.
Okey.
Şuradan sola baksana. Oo merhaba kurtçuklar.
Merhaba veletler.
Ne lan?
Ev.
Aa, o eve girmeyeceğiz. Şaka yaptım. Gireceğiz.
Hayır.
Gireceğiz, şimdi şu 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 şu, şu olabilir.
Tamam.
Eğer varsa bu bizim çok daha fazla bonus almamıza yarar. Aga şu süt şişesi bize her bir süt üç
Onu da öldürdük. Evet arkadaşlar, şimdi tren kaçırmak ya.
Ha gazeteyi. Benden hızlı trene binilmez. Baba. Hadi bakayım.
Lan! Heh.
Ben kaçırıyordum az da. Pencereye bak lan şu sol. Sol pencereye bak dedim. Baklasana lan. Baksana lan.
Kasaba, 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 S B, kasaba, kasaba, kasaba çık lan artık. Kasaba Bey'i bekliyoruz.
İnşallah oraya gelirse.
Aga ne kadar büyük kasaba ben- bizim için o kadar iyi. Yani soyamayız diye bir imkan yok.
Allah Allah, ciddi misin oğlum? Küçük kasaba buldum.
Ha.
Yanaş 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 yanaş.
Aga şimdi akşam olacaksa... Aga şimdi girmiyoruz.
Dur diyene kadar. Ben dur diyene kadar.
Hayır.
Hadi.
Karetle yanmak çok zaman kaybettirir. Aga sen git öl. Ben yardım etmeyeceğim valla.
Ha.
Aga akşam olsun. Zaten akşama bir saat kaldı. Ben diyeyim yani. Ölürsün.
Yok.
Aga akşama bir saat kaldı. Akşam olacak hadi.
Allah.
Gel bence. Ee, aga zombi gecesi bence gelmek isteyebilirsin.
Ha sen gece olacak diye.
Ha. Sabah. Sabah sen is- istediğin gibi dolaş ama ben deyince. Çünkü yüzde yüz süt, süt içeceğim ve
Bak iyi de baba pirolu.
ölümsüz. Ne?
Gördün mü?
Sürme.
Bilmem. Hemen arkadaşlar sabah bekleyelim.
Aa, şimdi bla bla. Şimdi arkada bir de izleyebilir. Şimdi seyircilerle biraz sohbet edelim.
Olur. Arkadaşlar hayat nasıl?
Evet, güzel mi? Şimdi bize zombiler tarafından falan öldürmemiz zor ihtimal. Yani bizim durum şu an kötü yani. Gebertecekler bizi galiba. Yani. Ya da kovboylar öleceğiz, bilmiyorum. Ya da patlayabiliriz. Bilmiyorum. Zor. Ama öleceğiz galiba yani. Bilmiyorum. Ya da dünyayı kurtaracağız.
Bilmiyorum evet.
Evet.
Evet arkadaşlar. Siz de yemeğinizi alıp izleyebilirsiniz.
Yemeğinizi alın, izleyin.
Rahatınıza bakın siz ya.
Es zor.
Aksiyonu bize bırakın.
Aksiyon bizde, izleme sizde.
Siz de bizimle beraber de bizim aksiyonumuzu yaşayabilirsiniz.
Bla bla bla. Bu arada aga şimdi diyelim biz yedi bin metredeyiz ya.
Ha? Ha?
Zombi akşamında çok az zombi gelecek.
Ha?
Eğer biz yetmiş binde olsaydık zombiler yağmur yağar gibi ya her yağmur damlası gibi gelecek.
Ha?
Çok hızlı gelecekler değil mi?
Ha? Ama
Çünkü biz iPhone on altı Pro Max.
Alfa on altı Pro Max.
<laughs> Şaka yaptım biz.
Oh, combo yedim.
Biz biz Nokia otuz üç onuz. Aga bence oradan kalkma. Ben dedim.
<clears throat> Kaldır beni.
Aga bandajım yok, sen şöyle.
Yapma bak.
Sen şöyle dur.
Kaldır lan beni.
Dur sen de.
Oğlum.
Aga bandaj.
Kafam gitti.
Aga kapat.
<laughs> Kellemi götürüyor. Kellemi götürdü.
Vücudun nerede?
Ne bileyim, kellemi bırak.
Aga. Görüyorsun değil mi?
Kellemi aldı ya. Neyi lan? Bakayım.
İzle beni.
Ee. <laughs> İçecek mi onu?
Şu an yanda süt. Yüzde kaç? Yüzde yüz olduğunda aga. Yüzde yüz olduğunda anlayacaksın neden Milky Man'in çok güçlü olduğunu. Ama sen içersen böyle şeyler olmaz. Yani diyeyim.
Niyeymiş Poyraz Bey?
Hmm.
Gayet kolay.
Gelin lan buraya.
Neredesin lan? Oradan bir şey geçiyor ama.
Ayı kesiyorum.
Bir patlama oldu. Ya ayrıca sen benim kellemi nereye koydun?
Artık ben de yokum.
Ya.
Yanlışlıkla biraz gaza gelip işlerine atladım.
Arkadaşlar o zaman abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Video burada bitsin. Kendinize iyi bakın.